Uzağa yaklaşmıyor Yusuf Çeşmeci bomboş bir yere çıkıyor. Abi her yaşın kendine özgü avantajları, dezavantajları var. 20'li yaşların sıkıntısı finansal olarak sıkıntıdasınız abi. Yapmak istediğiniz çok şey var. Ama finansal olarak ve zamansal olarak sıkıntıda olabiliyorsunuz. Ben o yüzden 20'li yaşlarımı şey olarak düşünüyorum. Benim abi hayattaki yine en büyük değerlerimden birisi özgürlük. Ben özgür olmayı seviyorum. Sadece bilgisayarda özgür yazılımları tercih etmemin, ya bilgisayarda özgür yazılımları tercih etmemin bir sebebi de bu aslında. Ama sadece bilgisayar tarafında değil, hayatta da özgür olmayı seviyorum. Mesela ben istediğim saatte kalkmayı seviyorum. Uzun süre uyumayı seviyorum abi. Ve üstüne işte ne bileyim özellikle bir saatte kalkacaksın. Özellikle bir saatte bir şeyler yapman lazım. Hoşuma giden bir şey değil. Ya da direkt bir şeylerden dolayı kısıtlanıyor olmak. Mesela şu benim hoşuma giden bir his değil. İşte telefon alıyorsun. Telefon bootloader açmanı izin vermiyor. Yani içimde garip bir his bırakıyor. Yani niye abi? Ben bu telefonu satın aldım. Nasıl ben bu telefonun bootloader'ını açamıyorum? Bu benim hoşuma giden bir şey değil. İçimde garip bir his bırakıyor. Aynı şekilde mesela ben diyelim bugün Japonya'ya gitmek istiyorsam ama gidemiyorsam ve finansal nedenlerden dolayı kısıtlanıyorsam bu da benim içimde iyi bir his bırakmıyor. Dolayısıyla 20'li yaşların ana sorunlarından birisi genel olarak tabii herkes için değil, herkes farklı bir hayat yaşıyor. Kimileriniz belki 20'li yaşınızda finansal özgürsünüzdür, bilemem. Öyleyse ne ala. Kendi başınıza yaptıysanız bravo, <laughs> tebrik ederim. 20'li yaşların en büyük sorunu genelde zaman ve nakit para sıkıntısı olması. O yüzden benim de ümidim işte 30'lu yaşlara kadar bu sorunları aşarak gelme. 30'lu yaşlarda tamamen finansal özgür ve o noktadan bağımsız bir şekilde bir şeyler yapabilmeyi istiyorum. Bakalım. Umut Çeşmeci.